Cennet sadece size mi ait? O halde neden ölümü istemiyorsunuz? Bakara suresi doksan dört, doksan beş ve doksan altıncı ayetleri. doksan dört. De ki, eğer Allah katındaki ahiret yurdu sadece size aitse, diğer insanlara kapalıysa, o halde eğer doğruysanız ölümü isteyin. doksan beş. Ama ellerinizin işlediklerini bildiğiniz için asla ölümü istemezsiniz. Allah zalimleri çok iyi bilir. doksan altı. Onları hayata en düşkün insanlar olarak göreceksin. Hatta müşriklerden bile daha çok isterler yaşamayı. Her biri bin yıl yaşamak ister. O kadar yaşasa bile azaptan kurtulamaz. Çünkü Allah onların yaptıklarını görmektedir. İsrailoğulları cennet yalnızca bize ait diyordu. Allah onlara meydan okudu. O zaman ölümü dileyin. Ama dileyemediler. Çünkü elleri günahla doluydu. Onlar sadece cennet değil, dünyayı da bırakmak istemiyordu. Öyle ki müşriklerden bile daha çok yaşamak istediler. Ama uzun ömür azaptan korumaz. Cennet iddia ile değil, hesapla kazanılır ve bazen en çok yaşamayı isteyen ölümden en çok korkandır. Kur'an sadece yaşamı değil, yaşama saplantısını da sorgular. Beğen, paylaş, abone ol. Çünkü ölümden kaçmak gerçekten kaçmak değildir.